Murat Kurum Habertürk'te bir televizyon programına katıldı. Programın adını bilmiyorum açıkçası. beşte beş miydi bir ara, öyle bir şeydi. Mehmet Akif Ersoy e, sunuyor. İşte ko- konsepti Aslı e, Şafak da oradaydı ama o sadece o seferlik mi katıldı, tam o kısmını anlayamadım. Fakat korkunç bir programdı. Rezalet bir programdı. Yani Mehmet Akif iyi bir muhabir sahada ama asla talk show yapmaması gerekiyor. Asla yapmaması gerekiyor. Korkunç bir lakaytle Murat e, Kurum'u on defa belki taca çıkararak ve sürekli gülerek e, acayip bir program yaptı. Ben anlamadım bu programın neye hizmet ettiğini. Seyirciye desen değil, Murat Kurum'a desen değil, Habertürk'e desen hiç değil. Yani neye hizmet ettiği belli olmayan bir formatla neden bu Habertürk'ün ısrarcı olduğunu da anlamadım. O kadar hani Show T V ellerinin altında oyuncular var, Güldür Güldür ekibi var. Mesela Ali Sunal şeyde program yapıyor, işte Bloomberg'de program yapıyor. Çok rahat bir şekilde. Ya her işi de herkes yapabilecek diye bir kaide yok arkadaşım. Yani talk show'u oyuncunun yapması daha uygundur veya o yönü kuvvetli birisinin yapması. Yani şöyle, eğer sen rahmetli Metin Hoca gibi değilsen hiç girmemen gereken toplardır mesela bu. O yüzden bence bazı insanların haddini de bilmesi gerekir. Eğer şeyi bilmiyorsa birinin de söylemesi gerekir. Bu hadden kastım ona meydan okuma anlamında değil. Ama ben meslektaşımın e, açıkçası bu şekilde bir program sunmasını kendi adıma çok utandım. Olmaması gereken bir programdı. Ve bu akşamki Habertürk'teki yaptığı açıklama ondan bin beterdi. Yani işte dostlarımız bize ne yapmamız gerektiğini söylediler ama işte troller. Bir, seni eleştiren hem muhalif kesim hem iktidara yakın kesimse kardeşim, yani demek ki ortada bir garabet var. Ya bunların hepsi troll falan olamaz. Yani gerçekleri muhtemelen ya söylemiyorlar ya da bir şekilde başka bir şeyler söyleniyor. Program korkunç. Tek kelimeyle o programı ya başkasının sunuyor olması lazım ya da kaldırılıyor olması lazım. Bu sizin başarısız gazeteci olduğunuz anlamına gelmiyor. Sahada iyisiniz ama o program değil. Benim de yapamayacağım programlar var. Sunamayacağım bence ve sunmamam gereken işler de var. Bu anlamda yani söyleyeceğim. Şimdi size programdan kesitler göstereceğim. Beraberce üstünden geçeriz zaten. Ne demek istediğimizi de anlarsınız arkadaşlar.
Sorarken.
Kaç soru hakkımız var Akif?
Bak çanak soru sorana sorusunu sordurtmam söyleyeyim.
Bak çok güzel bir soru sor.
Birincisi, izleyiciye böyle hakaret edemezsiniz, oradaki gençlere çanak soru sordurtmam diye.
Tabii ki.
Hakikaten güzel soru sorun ya.
Ee, merhaba, öncelikle Rümeysa ben.
Hayır bize de kızacaklar şimdi ne oldu niye işte şey yapamıyor musun falan. Fırça yiyeceğiz.
Ee, sorum başkanıma. Ee, başkanım şimdi Filistin ve Gazze için seçimi kazandığınızda ne gibi...
Hemen verebilir misin?
Biri oradan bağırıyor, alabilir miyim mikrofonu diye. Murat Kurum bozulmuş belli yüzünden, şöyle görüyorsunuz. Yani tabii orada Murat Kurum keşke şunu deseydi ama bence insicam programın bozulmasın, kabalık yapmak istemediğini düşünüyorum böyle bir müdahalenin. Daha kibar davrandığını düşünüyorum. Ben orada, e, bir art niyet asla aramıyorum. E, normalde Murat Kurum keşke şunu, ya bir dakika bir dakika arkadaşlar, mikrofonu niye alıyorsunuz? Tamamlasın sorusunu. Tamamlasın, ne soruyorsa sorsun, biz de ne verebiliyorsak ben de cevabımı vereyim dese, e, daha şey olurdu. Ama bence bu işte insicam bozulmasın diye onu yapmamış. Sonra, e, bakın yani terbiyesizlik şu boyutta devam
Kaç soru
Bak sana soru
ediyor sonra.
hakkımız var Akif?
sorana sorusunu sordurtmam söyleyeyim.
Bak çok güzel bir soru sor.
Tabii ki.
Hakikaten güzel soru sorun ya.
E, merhaba, öncelikle Rümeysa ben.
Hayır bize de kızacaklar şimdi ne oldu niye işte şey yapamıyor musun falan. Fırça yiyeceğiz.
E, sorum başkanıma. E, başkanım şimdi Filistin ve Gazze için seçimi kazandığınızda ne gibi...
Hemen verebilir misin mikrofonu lütfen?
Tabii ki.
E, merhabalar başkanım. Ben Nişantaşı Üniversitesi İç Mekan Tasarımı öğrencisiyim. Size sorum. E, aile WhatsApp grubunuz var mı ilk önce?
Heh, bize bunlarla gelin ya.
Yorum yapmak istemiyorum daha fazla. Çünkü artık şey, e, iyice başka şeyler söylemem gerekecek. Şu, şu çok, e, tatsız bir de. Yani sonrasında akşam açıklama yapıyor bültenden sonra, diyor ki, e, ha pardon bu programdan sonra açıklama yapıyor, diyor ki işte biz siyasi, e, hiçbir meseleyi işte Ekrem İmamoğlu hakkında da işte bilmem ne. Kardeşim Gazze siyasi falan değil, siyaset üstü yani. Sen savunduğun kendi Gazze meselesini ateş ediyorsun. Ya bunları sana da başka kimse söylemez yani. Dost acıyı söyler, dost kabul ederse etmezse canı sağ olsun ayrı konu ama Gazze zaten siyasi bir mesele değil ya, insani ya. Havadan şey atıyorlar insanlara. Yani insan değilmiş gibi bir muameleyle havadan insanlara yemek, yani yardım paketleri atıyorlar. Mahrumiyet bölgesinde Gazze daha hani ne kadar zaten siyasi, yani aslında bir şey de itiraf etmiş oluyor. Kendisi için de siyasi bir mesele olduğunu da bilinçaltından itiraf etmiş oluyor. Yani ağzındaki baklayı çıkarıyor aslında. Öyle düşünmek lazım. Gazze gayet insani bir mesele. Ve şöyle, ha şunu diyebilirsek çok iyi olur. Soran şeye, e, genç arkadaşa, ya anlıyorum sorunu ama Gazze'nin bir belediyenin kazanılıp kazanılmamasına malzeme olmaması lazım. Çünkü orada bir insani dram yaşanıyor. Murat Başkan kazansa da kazanmasa da zaten işte devlet Gazze'ye ne yapabiliyorsa yapması gerekir zaten dese zaten hiç konu yok yani, konu zaten bugün tartışılmıyor olacak. Ama gördüğünüz üzere herkes ağzındaki baklayı nasıl çaktırmadan çıkarmış oluyor. Bunu da görmüş oluyoruz. Sonra artık düşünün yani bu konuya Murat Kurum bile dayanamıyor.
Programdan sonra gidiyorlar e, ya da o şey geliyor, genç arkadaş geliyor. E, bir saniye. Nerede bu? Heh. Soruyu cevaplıyor.
Filistin ve Gazze diye e, seçim kazandıktan <laughs> seçim kazandıktan sonra e, orada işte kurtaracağız. Ne gibi biz Filistin ve Gazze'yi ne durumda göreceğiz siz seçimden sonra kazandığınızda?
Evet, evet. Ee, ya şöyle, tabii bu soruyu sormanı aslında canlı yayında isterdim.
Ben de isterdim ama mikrofon alındığı için herhangi bir şey soramadım.
Orada. Evet. Ee, şöyle, yani Gazze bizim kutsalımız. Kudüs bu manada bizim her gün üzüntüsünü yaşadığımız ve bu manada oradaki yavrularımız için, oradaki kardeşlerimiz için üzüldüğümüz, bir taraftan ağladığımız, bir taraftan bu acıları hep birlikte bugün Türkiye'de yaşayan seksen beş milyon olarak çektiğimiz bir durumla karşı karşıyayız. Bugün dünyanın gözleri önünde Gazze'de bir zulüm yaşanıyor, bir soykırım yaşanıyor. Orada daha annesiyle babasıyla oynayamamış çocuklar bombalanıyor. Orada daha okula gidememiş yavrularımız katlediliyor. Ve biz bu zulmün bir an önce durması için, bu zulmün bir an önce bitmesi için hepimiz, burada yaşayan seksen beş milyon kardeşimiz hep birlikte dünyaya haykırmaya devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu anlamda yapılması gereken her türlü girişimi yapmak suretiyle, burada yapılması gereken her türlü mücadeleyi ortaya sergilemek suretiyle biz Filistinli Gazze'leri kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Elbet bir gün Gazze özgürlüğüne kavuşacak. Elbet bir gün oradaki yavrularımızın yüzü gülecek ve biz her zaman oradaki Filistin'deki kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Ve devletimizin tüm imkanlarıyla, çok net söylüyorum sana, tüm imkanlarıyla oradaki kardeşlerimiz için bu mücadeleyi sonuna kadar vermeye devam edeceğiz. Tamam. Sizlerle beraber vereceğiz.
Yani söylemesi gerekeni söylemiş en azından. Bunu çok kısa söylemesine izin verip e, söylenilebilirdi. Ya bu kadar tartışmada beraberinde gelmezdi. Asıl işin başka bir kısmı daha var arkadaşlar. Ben programın tamamını, neredeyse tamamını, yüzde seksenini izledim daha sonra işte geriden gelerek. Orhan Gencebay'ın konuşamadığını fark ettim. Ama ben onun konuşamadığını fark etmişken bugün de diyeceksin Bahar'cığım ya sen de herkese bir şey buluyorsun ama e, göstereceğim şimdi videoyu size. Konuşamadığını fark etmişken onun kendisine yüklediği anlamlar karşısında ağzım açık kaldı.
Diye hissediyorum. Çünkü ben besteciyim. Bu bestecinin yalnız ses yorumcusu değilim. Besteciyim, edebiyatçıyım, aranjörüm, enstrümanistim. İyi olduğum zaman virtüöz diye de
Yürü be Orhan Gencebay, kim tutar seni diyebileceğim bir diyaloglara imza atıyor.
anılan biriyim ve yorumcuyum, ses yorumcusuyum ve fikir insanıyım. Tüm bunların hepsini taşıyan, çalışan biriyim. Benim görevim bu.
<chuckles> Arkadaşlar bir dakika, ben de, eee, haber müdürlüğü yaptım, muhabirlik yaptım, iki tane kitabım var, yazarım, eee, ekran önü moderatörlük yaptım, eee, ekonomi, eee, programı yaptım. <laughs> Daha ne sayayım bilmiyorum, bir sürü var ama bir daha dinleyelim ne olur.
Yapmakla görevliyim diye hissediyorum. Çünkü ben besteciyim. Bu bestecinin yalnız ses yorumcusu değilim. Besteciyim, edebiyatçıyım, aranjörüm, enstrümanistim. İyi olduğum zaman
Allah verdikçe veriyor, görüyorsunuz. Verdikçe veriyor yani. Öyle bir kariyer. Bir arada akil adam değil miydi?
virtüöz diye de anılan biriyim ve yorumcuyum, ses yorumcusuyum ve fikir insanıyım. Tüm bunların hepsini taşıyan, çalışan biriyim. Benim görevim bu.
Siz? <chuckles> Ya siz? <chuckles> Allah kariyeri verdikçe, titreleri verdikçe veriyor, diziyor yani. Öyle söyleyeyim. Hay maşallah demiş, yorumluyorum. Aynen öyle vallahi. Soma için bu kadar endişelenmemişti diyen başka bir. Tek konseri yoktur diyen var. Kız istemeye gitmiş sanki. Eh, yani vallahi var da var diyenler de. Akil adam ve devlet sanatçısı. Sen neymişsin Orhan diyen var. Vay yavrum vay diyen var. Ne absürt bir program bu ya. İki televizyon, iyi ki televizyon izleyemiyorum diyen var. We are nobodies diyen var. Bahar sen kimsin demiş. E saydım ya az önce. Ee, şey demiş ki Eko Pe-, ne bu be? Pesenoğlu, ben çoktan fakirim diyen var. Vallahi enteresan yorumlar. Sonra, e, şu çok tartışıldı kamuoyunda. Bir köfteci muhabbeti vardı, onu vermeyeceğim. Görmüşsünüzdür zaten siz, e, ara sıra korumalarınızı bırakıp köfte yemeye gidiyorsunuz gibi bir muhabbet oldu. Oradan aslında İmamoğlu'nun hani Erdoğan'la ilgili anlattığı köfteci anısı vardı ya, hani benim dükkanım vardı, köfte yemeye geldi, para da almamıştım falan. Ben önce onu anladım, hani ona mı atfen bir şey gönderme yapmasını istiyor, bir pas veriyor diye. Meğer şeymiş, e, arada korumalarını bırakıp çocuklarını alıp orada bir şey köfteci varmış, hani seyyar satıcı köfteci, oraya gidiyormuş.
Yani e oldum ben. Orayı hiç vermeye değmez. E, fakat şu mesele çok tartışıldı. İşte ehliyetsiz araba kullanma meselesi. Bunu da tartışılma sebebi malum biliyorsunuz. Eylem Tok denen e, insan görünümlü kadının çocuğunu kaçırması, hani bir kişinin ölümüyle sonuçlanan kazada ehliyetsiz araba kullanan çocuğunu kaçırması vesilesiyle bu mesele çok tartışılıyor.
Bir kere şey aldım yani hani yaramazlık dersek eğer. Ehliyet almamıştım ama araba sürmeyi biliyordum.
Teşekkürler.
Ee, Ankara'da e, bir gün işte arabayı sürüyorum.
Yapmamışsınızdır onu ben.
Ha? <laughs> Yaptım. <laughs> Evet, kullandım.
Ehliyetsiz araba kullandınız bir kere. Şimdi bunu
Ay neyse bu programdan çıkalım, daha fazla yorum yapmayayım artık. Yani hayatımda çok kötü program izledim. Arkadaşlar yalan söyleyemem ama bu en <laughs> kötüsüydü yani, öyle diyeyim hakikaten. En kötüsüydü yani.